Tamam Cenk, sen hiç merak etme. Ben hepsini halledeceğim, tamam mı? Hiç merak etme. Gümüş, nasıl gidiyor?
Hah. İyi iyi. Az kaldı.
Şu vitrinciyi arayayım ben de ya.
Tamam.
Ablamın aşık olacağı hiç aklıma gelmezdi ya.
Ee, bu işler böyledir. Aniden insanın yüzüne bir gülücük çiziliverir. Sonra aniden yüzünde dona kalır o gülücük.
E, orasını bilmiyorum da Gökhan iyi birine benziyor. Bahar çok şanslı.
Evet evet.
Şu protokol bitti ya. Başka hiçbir şey istemem.
Bence dedem de sevdi Gökhan'ı ya.
<laughs> Enişte bey de çok gergindi ama.
Evet ya.
Bir ara ufak çapta bir kalp krizi geçirecek sandım. <laughs>
Geç oldu çocuklar. Ben kaçayım artık ha.
Baba ne olur.
Ama bebeğim konuştuk anlaştık ya seninle.
Ama bu gece kal baba, ne olur kal.
Kızım, Meleğim kalabilse kalır. Baban değil mi? Israr etme artık lütfen.
Kaptan, bugün kal bari.
Tamam meleğim, kalacağım. Hadi sen şimdi yukarı çık. Seher ablan yatırsın, ben de geleceğim, tamam?
Gel bakalım, gel Defne, gel şöyle.
Defne uyuyunca giderim, merak etme, kalmam.
Onu mu dedim şimdi ben?
Hayır, ters ters bakıyorsun da.
Ne ters ters bakması be? Hem niye yalan söylüyorsun çocuğa?
Seher?
Defne?
Ya şimdi bu yalan mı oluyor? Görmüyor musun ne kadar üzülüyor çocuk?
Üzülsün. Alışır zamanla. Akıllı kızdır o.
Ya seni anlamıyorum ya. O daha çocuk.
Ha şimdi fark ettin yani. Otele yerleşirken aklına gelmiyordu ama değil mi?
Ne ilgisi var Pınar şimdi? Birlikte karar vermedik mi? Bütün suç benim mi oldu şimdi?
Öylesine sabit fikirlisin ki beni hiç anlamıyorsun Onur.
Senin de empati yeteneğin yok biliyor musun? Ne beni ne de Defne'yi anlayabiliyorsun.
Ya yapmayın çocuklar böyle. İnanamıyorum size ya. Hiç hoşuma gitmiyor bu haliniz.
Ya Allah aşkına Mehmet sen söyle, ben ne dedim şimdi?
Tamam Onur tamam, sen bilirsin. Nasıl istersen öyle olsun. Sen bilirsin deyince kavga olmazmış.
Sen varsan kavga eksik olmaz.
Defne, Defne, çabuk gelin Defne.
Defne mi?
Defne mi?
Nasıl ya? Ne oldu Defne ya?
Ne, ne oldu Defne'ye?
Bir dakika, bir dakika.
Defne?
Defne!
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
İyi misin?
Allah'ım sana bir şey oldu zannettim.
Niye şimdi böyle yaptı bu çocuk
Pınar.
Allah'ım şu hale
ya?
Pınar
bak ya.
Pınar'cığım, Pınar.
sakin ol. Sakin ol.
Nasıl sakin olayım?
Pınar, tamam, tamam sakin ol.
Tamam tamam.
Gel biraz dışarı.
Defneciğim, neden Defne? Neden bebeğim? Bu kadar mı nefret ediyorsun annenden? Hadi kızım, hadi güzelim, gel konuşalım.
Hayır. Berk, odama gidelim mi?
Şimdi değil bebeğim. Biraz konuşalım sonra ben götüreceğim seni, tamam mı?
Hiçbirinizi istemiyorum. Berk götürsün beni.
Gel bakalım, gel.
Sanırım ciddi bir şekilde konuşmanız lazım çocuklar.
Ne yapacağız şimdi Onur?
Bilmiyorum Pınar. Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Sen ne yapmak istiyorsun peki?
Bir daha denesek diyeceğim. Ama bu mutsuz evliliği sürdürmenin ne sana ne de çocuğumuza bir faydası olur. Sence de böyle değil mi?
Evet evet haklısın. Hiçbir faydası olmaz. En iyisi Defne'yi bir psikoloğa falan götürmeli.
Bence de. O zaman iyi bir doktor bulalım. İkimiz de üzerimize düşen neyse onu yapalım.
Üzerine düşeni yapmak istiyorsan kızını daha sık ara.
Olur, ararım.
İyi.
Gidiyorum ben o zaman.
İyi. Git.
Merhaba Mehmetciğim.
Merhaba.
Bak sana ne getirdim. Al.
Ne bu?
Açılış için davetiye.
Ne zamanmış peki?
Üç gün sonra.
Güzel. Az kalmış.
Hayırlısı olsun kızım. Muvaffak olursunuz inşallah.
İnşallah dedeciğim.
Bugün asılıyor mu billboardlar?
Hı hı. Yani dün gece asılmış olması lazım.
Ee, reklam ne oldu?
Reklam da bugün yayına giriyor inşallah.
Hayırlı olsun.
Aman iyi iyi, hepsi yetişmiş bugün.
Dedeciğim, benim çıkmam gerek, tamam mı?
Hı. Hadi yavrum güle güle.
Mehmetciğim, geleceksin değil mi açılışa?
Ah ne demek kızım? Tabii ki hepimiz orada olacağız.
Gümüş, ben gelemeyeceğim.
Afiyet.
Çok önemli bir toplantım var bugün. Ertelemeye çalıştım ama olmadı.
Ah iş işte, olur böyle şeyler. Ama biz gideceğiz değil mi babacığım?
Tabii ki gideceğiz. Kızımızı böyle bir günde yalnız bırakacak değiliz ya.
Afiyet olsun hepinize.
Sağ ol kızım.
Kaptan, reklamı izledim, müthiş. Gümüş'ten istemiştim, bir örneğini göndermiş. Vallahi çok etkileyici. Bu sefer kesin patlayacak, bak görürsün. Sence de öyle değil mi?
Bilmiyorum. İzlemedim ben.
Niye?
Öyle.
<laughs> İyi. Televizyondan izlersin artık. Oo, hadi çıkalım. Trafiğe takılırsak vallahi yetişemeyiz. Her anında orada olmalıyız.
Ben gelmiyorum Onur.
Niye?
Gümüş'e gelmeyeceğimi söyledim.
Abi sen deli misin? Yıkılır vallahi kız.
Toplantım olduğunu sanıyor.
Niye yalan söylüyorsun abi? Şimdi ben gidince toplantın olmadığını anlamayacak mı? Kafana göre cezalandırıyorsun şimdi onu, öyle mi? O gelmedi diye senle sen de gitmiyorsun. Çok ayıp bir şey bu yaptığın. Hem de çok bencilce.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Şimdi gördüm reklamı.
Başlamışlar mı yayına?
Evet, başlamışlar.
O kadar heyecanlıyım ki anlatamam.
Sakin ol canım. Çok iyi olacak.
İnşallah. Sen nasılsın?
İyi iyi.
Bunları bitirdikten sonra rafları düzeltmeyi
Hoş geldiniz Mehmet.
Merhaba.
unutmasın.
Hayırlı olsun çocuğum.
Nasıl?
Merhaba.
Çok güzel, fevkalade.
Teşekkür ederim dedeciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldin anneanne.
Dedeciğim merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Çok teşekkürler.
Güneş aşkla doğuyorsa dünya üzerinde uzak diye bir şey yoktur. Yeter ki ilk adımı at. Seni tamamlayan diğer yarın oysa. Tut elini ve bir daha asla bırakma.
Tebrik ederim. Çok şık bir organizasyon.
Arkadaki bölüm var ya.
Sağ olun.
Tamam. O tarafta olabilir, karışmış olabilir. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Pardon hanımefendi. Bir tişört alabilir miyim?
<laughs>